Evet çocuklar, bugün burada 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü'nü kutlamak için toplandık. 15 Temmuz dediğimiz zaman hepimizin aklına bazı şeyler gelir, bazı duygular yüklenir. Ben sizlerin aklına neler geldiğini merak ediyorum. 15 Temmuz dediğim zaman akıllarınıza ne geliyor?
Demokrasi.
Polis.
Huzur.
Gazi. Şehit. Ay Yıldız. Asker.
Millet. Vatan. Vatan.
Kahraman. Ömer Halis Demir.
Peki çocuklar, şimdi her biriniz 15 Temmuz dediğim zaman akıllarınıza gelen şeyleri bana saydınız. Ben şimdi bir şey daha merak ediyorum. Vatan, millet, ay yıldız, şehit, polis ve asker dediniz, değil mi? Tüm bu kelimeleri bir arada düşündüğünüz zaman aklınıza ne geliyor?
Bayrak!
Evet çocuklar, biz bir şiir öğrenmiştik sizinle birlikte. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
O zaman buyurun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer toprak bayrak varsa vatandır.
Bravo çocuklar. Teşekkür ederim hepinize.